Nedir bu kulak çekme tartışması?
Yani ben e, kulak çekmeye, kulak çekilmez tabii ama e, bizim yaşadığımız bu kadar sıkıntıların içerisinde artık e, kaybetme gibi bir lüksümüz yok.
Siyasette kulak çekilir mi? <laughs>
Yani yanlış adaydan dolayı seçimi kaybettik. Efendim yanlış adaylardan dolayı işte beş milletvekili çıkaracaktık, üç tane çıkardık. Böyle bir bizim lüksümüz yok. Türkiye elden gidiyor ya. Milletimizin çektiği sıkıntılara bak.
Bakın bunca şey konuştuk.
Yani baktığınızda e, bunlara çare olacak. Artık seçimi kazanacağız ve esas yük kazandıktan sonra başlıyor. Kazandıktan sonra bu e, Millet İttifakı'nı oluşturan Altılı Masa'nın liderleri öyle bir çalışma programı ortaya koymalılar ki hızla düzelme yolunda ilerlememiz lazım. Bu deminden beri konuştuğumuz ekonomik problemler, adalet ve hukuk problemleri, gelir adaletsizliği, liyakatsizlikler, bunlar son bulmalı. Eğer AK Parti gidecek de aynı şeyi biz yapacaksak bir kıymeti yok, yapmayalım o işi.
Bir kıymeti kalmıyor diyorsunuz.
Onun için siyaset yapıyoruz. Ama şöyle de bir zihniyet var, ben söyleyeyim. Ben Bayraklı'da yaşadığımız için biliyorum. Ee, hani biz iki bin on sekizde ve iki bin on dokuzda işte Cumhuriyet Halk Partisi'yle bir seçim işbirliği yaptık bazı bölgelerde. Bayraklı'da yaptık biz. E şimdi e, ittifak yaptığımız, o dönemde ittifak yaptığımız parti tarafından bizi arka bahçesi gibi, hani biz ne dersek onu yapalım, sen bizim yancımızsın gibi görmeleri de yanlış. Biz ayrı bir siyasi partiyiz ve artık Türkiye'yi yönetmeye adayız. Bu çok yanlış.
Yani anketlerde İYİ Parti'de ciddi bir yükseliş olduğunu gösteriyor.
Kesinlikle. E şimdi baktığınızda bizim kongremize bile müdahale ettiler o partilerden.
Ne anlamda? Aday bel- belirleme adına mı?
Ya üyelerimizle görüştüler, delegelerimizle görüştüler. Çok yanlış değil mi? Hani siz bizim arka bahçe...
İç işlerimize karışma değil mi diyorsunuz?
E, tabii canım yani. E şimdi onların da kongreleri oluyor. Benden hiç öyle bir şey duymuşlar mı? Ben sadece başarılar dilerim herkese. Giderim, davet ederlerse giderim, otururum. Hiç kimsenin iç işlerine karışmam. Ha şimdi eğer başka partiler bizim iç işlerimize müdahale etmekte kendi ısrar ederlerse böyle ille de o zaman derim ki bir anket yaptırın.
Israr ederseniz.
Ben yaptırdım. Şu anda birinci partiyiz biz Bayraklı'da.
Onlar da yaptırsınlar, baksınlar. Nereye müdahale ettiklerini görsünler yani. Başka bir şey diyemem. Onun için hani Cumhurbaşkanlığı adayın, adaylığında da bizim partimizin temsilcisi Genel Başkanımız Meral Akşener. Biz Genel Başkanımıza sonsuz güveniyoruz. Orada bizi temsil ettiğine inanıyoruz. Bizi temsil ediyor. En doğru kararı vereceğine inanıyoruz Cumhurbaşkanlığı adaylığı konusunda. Onun dışındaki her şey lafı güzel.
Evet. Şimdi bir taraftan son zamanlarda baktığımızda tabii gergin olaylar da yaşıyoruz. Ne yazık ki bir taraftan şehit haberlerimiz yine geliyor. İşte TAK İstanbul'daki terör eylemi. Terörün istediği bu zaten, korku yaymak, ama onun ardından da birçok tartışmalar yürümüştü. Ee, işte geçmiş dönemler hatırlanmıştı. Acaba seçimlere doğru giderken de işte bunun devamı gelir mi? Farklı şeyler yaşanır mı? İçişleri Bakanı Süleyman Soylu biz mesajımızı aldık dedi. Ee, hangi mesaj, ne demek istedi e, teröristler, bu tartışıldı. Şimdi birçok gergin anlar yaşanıyor Türkiye'de. Bir taraftan da şiddet de yaşanıyor, şiddet de durmuyor.
Evet.
Ekonomi zaten onu çok uzunca konuştuk malumunuz.
Evet.
Ee, birçok sıkıntımız var çözmemiz gereken. Mesela dün İzmir'de ne yazık ki yine bir doktor daha darp edildi. Biz bunu konuşuyoruz. Bir kadın öldürüldü. İşte bir doktor darp edildi. Ee, bir öğrencinin başına şu geldi. Bir